Merhaba dostlarım. Dövüş arenalarına yolculuk başlasın. Hazır olun çünkü tarih boyunca en heyecan verici ve en ünlü dövüş arenalarını keşfedeceğiz. İlk durağımız tabii ki Roma İmparatorluğu'nun ihtişamlı kalbi Kolezyum. Bu devasa yapı sadece antik Roma mimarisinin bir başyapıtı değil, aynı zamanda gladyatör dövüşlerinin, vahşi hayvan avlarının ve hatta deniz savaşlarının gerçekleştiği bir kan sporları merkeziydi. elli binden fazla seyirci kapasitesiyle bugünün modern stadyumlarıyla yarışacak kadar büyük ve etkileyiciydi. Düşünün, taş tribünlerde o kalabalığın arasında yer alıyorsunuz. Sıcak Roma güneşi tepede, kalabalıktan yükselen uğultu ve heyecan havada hissediliyor. Arenaya çıkan gladyatörlerin ayak sesleri yankılanıyor. Gerçek bir yaşam ve ölüm mücadelesi başlamak üzere. Kolezyum sadece bir arena değildi, aynı zamanda Roma İmparatorluğu'nun gücünün ve ihtişamının bir simgesiydi. İmparatorlar, halkın gözünde önemli olmak ve halkın desteğini kazanmak için bu oyunlara ve gösterilere çok para harcıyorlardı. Bu oyunlar bazen haftalarca, hatta aylarca sürebiliyordu. Bugün bile Kolezyum'u ziyaret ettiğinizde o günlerin atmosferini hissedebiliyorsunuz. Taşlara sinmiş kan ve ter kokusunu neredeyse alabiliyorsunuz. Bu arena, insanlık tarihinin en vahşi ve en heyecan verici dönemlerinden birine açılan bir kapı gibi. Şimdi ise Roma'dan çıkıp yirmi birinci yüzyılın dövüş başkenti Las Vegas'a ışınlanıyoruz. Burası kumarhaneleri, gösterileri ve tabii ki dünyaca ünlü dövüş arenalarıyla bilinen bir şehir. Neon ışıklarıyla parıldayan bu şehir, modern gladyatörlerin yani boksörlerin, M M A dövüşçülerinin ve diğer dövüş sporları ustalarının kendilerini kanıtladığı bir arena haline geldi. Las Vegas denince akla ilk gelen arenalardan biri şüphesiz ki M G M Grand Garden Arena. Mike Tyson'dan Oscar De La Hoya'ya, Floyd Mayweather'dan Manny Pacquiao'ya kadar birçok efsane isim bu ringde tarihe geçen mücadelelere imza attı. Kalabalık, şıklığı ve coşkusuyla ünlü. Ring kenarındaki ünlüler, bahisler ve nakavtlarla dolu geceler. Las Vegas dövüş sporlarını bir şölene dönüştürüyor. Ve tabii ki T-Mobile Arena'yı da unutmamak lazım. Son yıllarda açılan bu devasa arena, U F C gibi büyük organizasyonlara ev sahipliği yapmasıyla dikkat çekiyor. Conor McGregor, Jon Jones, Khabib Nurmagomedov gibi M M A dünyasının yıldızları bu arenada milyonların izlediği maçlara çıktı. Las Vegas, dövüş sporlarına getirdiği şov ve eğlence anlayışıyla kendi döneminin kolezyumu olmayı başardı. Burada her şey daha büyük, daha gösterişli ve daha heyecanlı.
Sırada üçüncü bölüm, Saitama Super Arena, Doğu'nun savaşçı ruhu. Şimdi ise rotamızı Doğu'ya, Japonya'ya çeviriyoruz. Burası dövüş sporlarına olan tutkusuyla bilinen bir ülke ve bu tutkunun en büyük sembolü ise Saitama Super Arena. Tokyo'nun hemen dışında yer alan bu devasa yapı, otuz altı bin beş yüzden fazla seyirci kapasitesiyle Japonya'nın en büyük kapalı spor salonu. Saitama Super Arena denince akla ilk gelen organizasyon, M M A dünyasının en önemli isimlerinden biri olan Pride F C. Fedor Emelianenko, Wanderlei Silva, Mirko Cro Cop gibi efsane isimler bu ringde unutulmaz mücadelelere imza attı. Pride F C kapandıktan sonra ise Rizin F F gibi yeni organizasyonlar Saitama Super Arena'da bayrağı devraldı. Ancak Saitama Super Arena sadece M M A ile sınırlı değil. Kickbox, boks, Japon güreşi gibi birçok farklı dövüş sporuna da ev sahipliği yapıyor. Japon dövüş kültürü, disiplin, saygı ve geleneklere bağlılığıyla biliniyor. Bu değerler Saitama Super Arena'daki atmosferde de açıkça hissediliyor. Doğu'nun mistik havasını modern bir arenada birleştiren Saitama Super Arena, dövüş sporları dünyasının en özel ve en etkileyici mekanlarından biri olmaya devam ediyor. İşte geldik bir yolculuğun daha sonuna. Antik Roma'nın kanlı arenalarından Las Vegas'ın parıltılı ringlerine, Japonya'nın disiplinli dövüş alanlarına kadar tarihin en ikonik dövüş arenalarını keşfettik. Her biri kendine özgü atmosferi, hikayeleri ve efsaneleriyle hafızalarımızda yer edindi. Peki sizin için en etkileyici olan hangisi? Hangi arenada zamanı geriye sarıp bir dövüş izlemek isterdiniz? Yorumlarda buluşalım, düşüncelerinizi benimle paylaşın. Umarım bu video ilginizi çekmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.